Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Bugün ilk çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şu aracımıza da bakalım. Opel Zafira. Evet arkadaşlar, daha önceden çok da istenmişti Opel Zafira çekten denmişti. Ondan dolayı bolda çok çok fazla seçeneğimiz yok. Hemen bir araç bulduk ve sahibine yazdık. Sağ olsun onlar da aracı bize getirdiler. İncelemeye çalışacağız. Bu aracımız iki bin model Opel Zafira, bir altı on altı valvelik bir motorumuz bulunuyor. G L paketi bu arada, onu da belirteyim. Bu bir altı motor yüz beygir güç, yüz elli Newton metrede bir tork üretebiliyor. Araçta manuel bir şanzımanımız var arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ağırlık olarak da aracımız bin üç yüz doksan üç kilogram civarında bir ağırlığa sahip. yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi var ama yedi koltuk tabi bu araçlar. O yedi, üçüncü sıra koltuklar açıldığındaki bagaj hacmi, e, kapandığındaki bagaj hacmi açıkçası bulamadım. Bilenler yorumlar kısmından bizlere yazarlarsa sevinirim. Araç şehir içerisinde, e, altı, on nokta üç, e, şehir dışında altı buçuk, ortalamada ise yedi nokta dokuz litrelik bir yakıt tüketimi sunuyor. E, elli sekiz litrelik bir yakıt depomuz var arkadaşlar. Hızlanmasından bahsedecek olursak sıfırdan yüz on üç nokta saniye, on üç nokta, on üç saniyede çıkabiliyor. E, azami süratimiz ise yüz yetmiş altı kilometre saat. Evet, araç M P V segmenti. Opel'in zamanında çok satmış, çok beğenilmiş araçlarından bir tanesi. Özünde baktığımızda zaten aracın içerisinde dışında da göreceğiz bunları. Opel Astra G ile, e, Opel Vectra'ların, Opel Vectra B'lerin, e, karışımı olan bir araç gibi diyebiliriz. Bolca parçalarını görebileceğimiz araçlardan bir tanesi. Şuradan tarafa doğru geldiğimde, e, şu şekilde halojen farlarımız var arkadaşlar. Uzunlar kısalar ayrı şekilde tasarlanmış. Ortaya doğru geldiğimde kibar yine o zaman dönemin, e, Opel yüzü diyeceğimiz panjur ve ortada Opel logosunu görüyoruz. Aşağı doğru geldiğimde ise tamponun üstünde siyah bir tane parça bulunuyor. Alt kısımları gövde renginde. Bu siyah parça arabanın etrafını dönüyor böyle, e, plastik dodikler işte kapılardaki bantlarla falan birleşiyor. Güzel görünüyor. Kapının üzerine şöyle sonradan şeyler yapılmış. Değişik duruyor. Sileceklerimiz şöyle sağa sola açılıyor. Değişik, güzel, e, beğendiğim tasarımlardan bir tanesi. Fiskeler ise kaputun altına gizlenmiş. Şöyle yandan baktığımızda ise tabi araçta port bagaj da var yukarıda. Onu da söyleyeyim. Görüldüğü üzere şöyle jant kapaklarıyla gelmiş. E, orijinalinde çelik jantlarla da geliyor. Bunlar kışlık lastikler olsa gerek. Baktığımızda kapı kolları ve aynalar e, siyah renkte arkadaşlar. Dediğim gibi şurada Şöyle siyah kuşak parçalar devam ediyor. Yine marşpiyerde de siyah bir tane parça şöyle arkada kırılmış görüldüğü üzere siyah ayrı bir bakalit parça bulunuyor. Normalde şurada bu araçların paketleri yazar. Buradaki logo sökülmüş. Sinyal kaputun şey, çamurun üzerinde. Farın üzerinden başlayıp arkaya stoplara doğru uzanan bir obur çizgimiz bulunuyor arkadaşlar. Araç dediğim gibi bu yedi kişilik uzun M P V araçlardan bir tanesi. Yukarıda tavan rayımız var. Tavan rayının üzerinde de zaten port bagajı görüyoruz. Arka bagaj tasarımına geldiğimizde, arka kısmına geldiğimizde diklemesine yerleştirilmiş stop grubu burada güzel görünüyor. E, plaka bagaj kapağının üzerine, üzerine siyah bir tane kuşağımız var arkadaşlar. Onun altında siyah dediğim kuşak parça böyle kap-, bagaj kapağında da devam etmiş. Ya tampon üzerinde siyah parçalar, gövde renginde parçaları falan görüyoruz. Güzel görünüyor. Şöyle bagajımıza bakalım mı? Araç kullanılan bir araç. İçerisi falan dolu biraz, kusura bakmayın. Şöyle baktığımızda üçüncü sıra koltuklar açıldığında bu şekilde bir görüntümüz oluyor. Şu alan yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor diyelim. Şöyle görüldüğü üzere düz bir bagaj hacmi. Ee, şuradan iki koltuğu da çıkıyor. Şu iki koltuğu yatırabiliyoruz. Şuradan ileriye doğru iki tane koltuğumuz da şu şekilde arkadaşlar. Burası dediğim gibi bu şekildeyken yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Ama bunları yatırdığımızda, e, kaç litre olduğunu dediğim gibi bulamadım. Onları biliyorsanız yorumlar kısmından bizlere yazınız. Burada arkalarda da emniyet kemerlerimiz var. Onlar güzel detaylar yine şu kısımlarda görüldüğü üzere bardaklık kısmı, oyuk kısımlarında bardaklık kısımları kullanılmış. Güzel görünüyor. Bagaj kapağı düz bir yapıda. E, giriş ağzı gayet düz. Minibüs varit ağzı güzel. Yukarıda şuralarda her yerde kaplamamız var. Şuralarda aynı şekilde kaplamamız duruyor. Şurada ve şurada iki tane tutamağımız var. Buradan tutup bagajı kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ağır da bir bagaj, onu belirteyim. Şimdi arka kapıya bakalım. Kapı hissiyatları yeterli seviyede diyebilirim. Şu sırt kısımlarında tabii kılıflarımız var ama alt kısımlardaki şöyle kadifemsi güzel koltuklar burada bizi karşılıyor. Üçüncü sıra koltuğumuz dediğim gibi şu şekilde. Şuradan mandal yardımıyla koltuklarımızı yatırıp kaldırabiliyoruz. İleri ve geri hareketleri de var bunların tabii. Onların birazdan detaylarını göstereyim sizlere. Kapı yüzeylerinden başlayayım. Şuralarda yumuşak güzel malzeme kullanılmış. Gayet hoş hissettiriyor bunlar tabii. Sert plastik. Şöyle lülük yapı benim hoşuma gitmiyor. Şu şekilde bir iç açma kolumuz, arkalar manuel arkadaşlar. Pakette şöyle küçük bir cebimiz bulunuyor. Tutamak şu kolumu koyduğum yerlerde kumaş yumuşak malzemeler kullanılmış. Giriş ağzımız ise bu şekilde. Kol, bu kapılar baya baya büyük, onu söyleyeyim size. İç tasarımımız bu şekilde. Onu birazdan anlatacağım. Buraya geldiğimde ise buralarda kullanılan malzeme yumuşak arkadaşlar. Bu kısıt kısımlar yine aynı şekilde, arkadaki aynı. Cam otomatikleri burada, yan aynaların ayarlarını buradan yapıyoruz. Kolumuz da bu şekilde arkadaşlar. Sonradan yapılmış. Aşağı kısımda da olmasa da olur diyeceğimiz tarzda bir tane cebimiz bulunuyor. Kolumu koyduğum yerde yumuşak malzemelerimiz var. Yine koltuğun kenarında da bu şekilde ceplerimiz falan bulunuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda Zafira'nın içerisine yerleştim. Ee, aracımız tabii kullanılan bir araç. Biraz da itiraf etmek gerekirse yıpranmış bir araç zamanla kullanımla. Ufak bir şefkatle güzel haller alabilir diyebilirim bu araç için. Şöyle bakalım. Şurada e, bir tane menfe, hava menfezi bulunuyor. Şurada bir tane hava menfezi olması normalde gerekiyor. Şuralar falan kırılmış zaten. Ama e, buradaki parça yok maalesef. Tabii alan kişinin bu parçayı bence değiştirmesi gerekiyor. Aşağı doğru geldiğimde cam, e, pardon, far kumandamız bu şekilde arkadaşlar. Burada arka sisim ve e, şuralarda far yükseklik ayarı ve şurada bir tane gösterge şiddet ayarını yapabildiğim butona yer verilmiş. Burada herhangi bir cebimiz bulunmuyor. Göstergelerimiz Opel Astra G ile aynı göstergeler. Sol tarafta hararet, yanında devir göstergesi, en sağda ise yakıt gö-, şey, e, de, hız göstergesi, en sağda ise yakıt göstergesi bulunuyor arkadaşlar. Şurada da yine küçük bir ekranımız bulunuyor. Bilgi ekranımız bulunuyor. Şöyle koltuğumuzu açalım bakalım. Bir can verelim araca. Tabii o dönemler böyle soluk soluk yanan şu şekilde piksel atması da olan araçlardan bir tanesiydi bu göstergeler. Yana doğru geldiğimde tabii buralar da kırılmış. Ee, şurada da hava menfezlerimiz normalde biraz Opel Vectra'lara benzettiğim tarzda idi. Ee, bu araçta kırılmış, onu tam net olarak göstereyim. Direksiyona baktığımızda üç kollu Opel'in o dönem çok kullandığı direksiyonlardan bir tanesi arkadaşlar bu. Ee, kornalarımız burada. E, teybin ayarlarını şuradaki tuşlardan yapabiliyoruz. Sonradan bir deri kaplama yapılmış. Ortaya doğru geldiğimde ise şurada sonradan takılma bir ünitemiz var arkadaşlar. Onun altında ise şurada bir tane e, D P G göstergemiz, dörtlü flaşör tuşumuz ve şurada bir tane yanlış hatırlamıyorsam boş bir tuşumuz var ama şunlar boş, dolularında bunlar dolu olabilir. Manuel bir klimamız var. Ee, A C özelliğimiz de bulunuyor. Şurada bir tane normalde küllüğümüz var. Şurada çakmaklığımız, iki tane bardaklığımız. Şu şekilde artık erimiş, eskimiş e, bir araç. Yani bu şey e, vites kolu. Şurada bir tane el frenimiz bulunuyor. Şöyle şuradaki emniyet kemerlerinin şu yapısı benim hoşuma gitti. Şu körüklü yapı hoşuma gitti. Burada herhangi bir kolçak vesaire bulunmuyor. Koltukların yapısı bu şekilde. Şöyle açtığımda şu şekilde bir torpido var ama içerisi kaplı ama onu söyleyeyim. Büyüklüğü yeterli seviyede diyebilirim. Yukarıya doğru geldim. Burada bir tane güneşliğimiz. Bunun kapağı aydınlatması bulunmuyor. Burada sadece ruhsatlı kısmı bulunuyor. Tavanlamamız burada arkadaşlar özel e, kararma özelliği olmayan, otomatik kararma özelliği olmayan aynamız da var. Tabi araçta zaten far sensörü, yağmur sensörü gibi detaylar maalesef yok arkadaşlar. Şimdi de arka tarafta bakalım, aracı inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda Zafira'nın arkasına yerleştim. Benim gözümden tam görüş açısı bu şekilde. Koltuklar biraz yüksekte seyrediyorsunuz. Standart her araçta yaptığım gibi anlatmaya başlayayım. E, diz mesafesi bu araçta bir iki parmak kadar bir diz mesafesi kalıyor. Ben önde rahat otururken koltuğu bir tık daha öne almam gerekebilir. Hemen kısaca bakalım. dört parmağa yakında baş mesafesi.
Baktığımda emniyet kemerlerimiz yukarı aşağı ayarları bulunuyor. Şöyle tutamaklarımız var arkadaşlar. Şurada içeride de e, toplam üç adet tutamağımız var. İçerisinde de askılarımız vesaire bulunuyor arkadaşlar. Güzel bir detay, arkadaki emniyet kemerlerinin yükseklik ayarı bulunuyor. Onu da belirteyim. Şurada bir tane tavan lambamız var. Küçükçe yerleştirilmiş. Şalt tünelimiz var ama kısa şekilde diyebilirim. Böyle çok fazla yüksek değil. Biraz geniş ama yüksek değil. Şurada iki tane hava menfezi var. Sağdaki kırılmış. Koltuklarımızda kılıflar bulunuyor. Burada normalde e, şu kısımlarda plastik siyah malzeme bulunuyor. Filelerde bulunuyor yanlış hatırlamıyorsam. Koltuklarımız şöyle arkadaşlar. Görüldüğü üzere bu koltukların teleskopik hareketleri var. Yatıp kalkabiliyor. Onları da size şimdi göstermeye çalışacağım ve ileri geri gelebiliyor. Şöyle bakayım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın mesela, ama üçü aynı anda geliyor. Görüldüğü üzere koltuklarımız ileri geri gelebiliyor ama dediğim gibi üçü aynı anda gelebiliyor. Koltukların altında herhangi bir hazne yok ama altında boşluklarımız bulunuyor. Şu kısımlarda buralara bir şeyler koyulabilir. Arkadaki tasarım da bu şekildeydi. Şimdi kameramızı bağlayalım ve sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Zafira'nın kullanımına başladım. Ee, zaten bilindiği üzere Opel'in o segmentteki araçları genelde birbirine aynı izlenimleri verir. Bu araç da aynı şekilde, yani Astra G'yi nasıl e, kullanıyorsan, nasıl hissediyorsan Zafira'da aşağı yukarı aynı izlenimleri alıyorsun. Ama tek farkımız var, işte biraz daha geniş, daha yüksek bir araçla seyrettiğinin farkındasınız. Şimdi aracımız zamanında dediğim gibi çok satıldı, çok sevildi. Ee, özellikle üçüncü sıra koltuğundan kaynaklı bayağı aileler o zamanlar tercih etmişti. Bu aracın küçük kardeşi bilindiği üzere Mari, Meriva, onu da çekmiştik daha öncesinde. E, hatta ona e, kapak fotoğrafına iki oda bir salon diye yazmıştık. Bir kullanıcı da e, o zaman Zafira e, saray falan demişti. Ona da üç artı bir demiştik. Bu araba için de onu diyelim hadi. üç artı bir bir araç diyelim. E, baktığımızda şimdi kullanımına geçtiğimde e, ilk olarak araçta dediğim gibi biraz e, büyük bir araç kullandığını hissindesin. Özellikle e, minibüsvari diyebileceğimiz bir araç. E, zaten M P V araçlar o hisleri verir. E, kullanımda ama zorluk çekmiyorsunuz. E, baktığımda şu aynalar biraz şöyle bir sıkıntısı var. Genişliği çok güzel, hiç problem yok. Ama e, yükseklik anlamında böyle yeri göğü göstermiyor. Yani biraz mesela park manevrası yapacağımda lastiği, jantı kaldırıma sürtmek istemiyorsam aynayı biraz aşağı indirmem gerekiyor. Ama o dönemki Opel'lerde genelde bu, bu şekilde bir e, hani tasarım oyunları vardı. Özellikle hatırlayanlar bilir. E, Opel Vectra B'lerde mesela aynaları ufacıktır, katlanmaz, matlanmaz derler. Öyle değişik uzay kasa denilen Vectra'larda. O şekilde bunu da, bunda da ona benzer bir tasarım var diyelim. E, ama hani görüşte dediğim gibi genişliği yeterli. E, köşelerde de kör noktalar var. O yüzden e, Aracın arkasıyla alakalı problem yaşamıyorsunuz. Şu aynada gayet büyük, yeterli seviyede. Aracın iç yaşam alanındaki camlar zaten büyük olduğundan kaynaklı daha geniş hissettiriyor, daha büyük hissettiriyor. Tabii bunların e, daha üst paketlerinde sunroof opsiyonları da vardı. Onlar bir tık daha güzel hissettiriyordu diyebilirim. Direksiyonumuz üç kollu. O dönemin e, Opel'lerinde gördüğümüz, e, alıştığımız direksiyondan bir tanesi. Ele güzel oturuyor. Ama direksiyonda şöyle bir şey söyleyebilirim. Genelde Zafira'larda bu vardır. Direksiyon biraz şöyle. Yani e, biraz şoföre dönük, cama dönük doğrudur. Yani şu sağ kol biraz daha geride durur. Kolçakta daha rahat kullanabilmek amacıyla yapılmış olsa gerek diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu araca özel bir şey değil. Bütün kullandığım, e, daha önceden de Zafira kullanmıştım. Onda da aynısıydı. Onu hissi vermişti bana. Yani sağ tarafı biraz şu şekilde geride duruyor bu direksiyonların. Ee, biraz da minibüs varı şu şekilde duruyor yani. Ee, tam dik değil araç gibi, normal binek araçlar gibi değil. Biraz daha yatay şekilde duruyor. Ama güzel bir hissi var, onu söyleyebilirim. Ee, aracın yalıtımdan vesaire bahsetmeyeceğim. Zaten araçta port bagajımız var. Yalıtımda o bizi yanıltacak, e, yerler ıslak. Araçta kış lastiği var. Onlarla ilgili çok detaylara girmeyeceğim. Ama yeterli seviyelerde diyebilirim yalıtım konusunda da. Gaz tepkimelerimiz e, Opel'in bilindiği bir altılık, e, on altı valflik, e, yüz beygirlik motoru. E, yeterli seviyede diyeceğimiz bu ağır kütleli aracı güzel kaldırabilen, e, güzel ivmelenebilen bir araç. Zaten sıfır yüzümüz on üç saniye, on üç saniyede, e, o dönemki, e, büyük araçlarda gördüğümüz değerler. Yani şey diyemeyiz, e, acayip, e, atak bir araç, uçuyor kaçıyor diyeceğimiz bir araç değil tabii ki de. Ama dediğim gibi, e, yeterli seviyelerde, sizi yolda bırakmayacak seviyelerde diyebilirim. Vites geçişlerimiz, e, Opel'lerde görüldüğü üzere, bilindiği üzere kemikle geçişlerimiz gayet net şekilde kemikli kemikli atabiliyorsunuz. Aracın, e, özellikle virajlarda biraz yana yatmaları var. Süspansiyonumuz çünkü çok sert değil bu araçta. Yumuşak hissettiriyor. Özellikle kasitlerde geçtiğinde bir salınımı var şu şekilde. O benim hoşuma gidiyor aslında Opel'lerde, eski Opel'lerde ama dediğim gibi virajlarda biraz dikkatli girmeniz gerekiyor. Birazcık yana yatma olduğunda sizi korkutabilir. Ha, yoldan çıkarır mı çıkarmaz ama sizi korkutabilir yana yatması. Biraz da yüksek bir araç olduğundan kaynaklı. Aracımız bu arada, onu da belirtelim, sarı sitede satılık ilanlar arasında var arkadaşlar. Opel, e, Bolu'daki, e, Opel Zafira ilanları arasında bakabilirsiniz. Zaten çok fazla seçeneğimiz yok Bolu'da. E, belki de bir tane vardır satılık ilanlar arasında Bolu'da. Onu tam net olarak hatırlamıyorum ama dediğim gibi, e, yeter şey, e,
Şu telefon öyle kaç tane.
ne? Ya işte telefona bakmaktan yola bakmıyorlar. Yaya geçidi değil, normalde yaya geçidi değil.
Kavşakta var.
Hani fark ettim.
Kavşakta.
Yaya geçidinde olmamasına rağmen yol verdim.
Ay G P S'te şey olacak abi.
Çünkü telefona bakıyor.
G P S onu görecek kavşakta olduğunu. İlgilenirken pat diye böyle suratına Telefon çarpar.
Şey de sıkıntı bak. Dün onu yaşadım ben de mesela abi. Kız önümde gidiyor. Tam döneceğim ben. Karşıdan karşıya birden atladı, kulaklık takılı. Ne beni duyuyor, ne kornamı duyuyor. Hiçbir şey duymuyor. Öyle dümdüz gidiyor. Bir de ters ters bakıyor.
Yeni nesil yanındayım.
Değişik şeyler. Neyse, dediğim gibi aracımız sarı sitede satılık Zafira aralarında görebileceğiniz bir araç Bolu'daki. Ee, bizden gelenlere ufak bir ikram olur mu? Onu da soralım.
İkram büyük abi, ikram.
Tabii neden olmasın ya?
Ha, bizden gelenlere ikram sözünü de aldık.
Büyük ikram. Ağrı'dan gelenlere daha büyük.
Aynen öyle.
Evet, Ağrı'dan gelenlere.
O zaman Zafira ile olan yolculuğumuzu sonlandıracağız birazdan. Bu şekilde videonun gelmesini istiyorsak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısımlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Oradan da yine gün aşırı cevaplar vermeye çalışıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.